Herkese YouTube kanalımdan selamlar arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Borsamız, endeksimiz yükselişlere devam ediyor. Bizler de inşallah kazanmaya devam edeceğiz. Endeks hedefimizde on binlerin üzeri olarak belirliyoruz arkadaşlar. Bu dönemde ne altın ne mevduat, bu enflasyona karşı en güzel kazanma aracı tabii ki borsa, tabii ki hisseler arkadaşlar. Bu yüzden de zaten devam etmekte olduğumuz borsayı takibe, hisseler alımlarına devam edeceğiz, edeceğiz inşallah. Bu enflasyona, bu devalüasyona en önemli, en kazandıracak, en önlem alacak yer şu an borsa arkadaşlar, hisseler. İnşallah bizler de kazanmaya devam edeceğiz. Aleyküm selam. Son dönemlerde enerji hisselerinde hareketlilik olsa da yavaş yavaş çıkan, gizli gizli çıkan bazı hisseler var. Bunlar ne? Finansal kiralamalar. Bankaların finansal kiralamalar, kiralamalar hisseleri arkadaşlar. Bunlar şeker finansal kiralamada gördük. dokuzlardan sekizlerden biz WhatsApp grubumuza takip verdiğimiz hisse on altılara kadar çıktı. Ve ben size üç tane daha, birisini önceki videomda Q N, Q N B finansal kiralamayı söylemiştim. Bu bir. Şu an yüz otuz dörtlerde ve yavaş yavaş tırmanmaya devam ediyor. iki yüzleri hedef olarak da söylemiştik. İki tane daha bir finansal kiralama hissesi vereceğim. Bunlar her ne kadar sürekli tavan yapmasa da e, mevsim içerisinde sürekli yükselişler halinde olan birisi Garfa, Garanti Finansal Kiralama Factoring. E, altmış T L'lerde Garfa, bir diğeri Vakfen. Vakfen dokuzlarda, dokuz küsürlerde ucuz kalmış e, diyebilmemiz için de yani lot hacmi de geniş ama hala diğer e, finansal kiralamalara rağmen de Vakfen e, alınabilecek üç tane şu an size ben e, önerim. Şeker Factoring'i, şeker finansal kiralamayı ayrı tutarsak bir Küne, Künege, Q N B Bank finansal kiralama, Q N B finansal kiralama. İkincisi Garfa altmışlardan, üçüncüsü Vakfen arkadaşlar. Bu finansal kiralama, bankaların finansal kiralama hisseleri gerçekten de e, kar oranları güzel ve sizlere e, yatırım olarak dört içerisinde e, kazandıracak hisseler arkadaşlar. Bunları kesinlikle takip almanızı tavsiye ederim. Tabii ki kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Çan Termik'i sormuşlar kardeşlerim. Çan Termik yirmilerin aşağısında toplanır demiştik. Hala aynı görüşümüzdeyiz.
yirmilerin aşağısında çan termik toplanıp beklenir. Bunu söyleyebiliriz. Hocam buraya devam mı demiş. Devam. Bakın şimdi altmış dörtlerden altmış beşlerden alanlar seksenlerden satacağız. Ee, yüzlere kadar da yolu var. Burva'nın Burva'ya devam. Bu silkelemeler Burva'da olacak arkadaşlar. Ee, kesinlikle e, satışlarınızı e, zararına yapmayın Burva'da. Hani satmak isterseniz de yetmişlere seksenlere geldiğinde satabilirsiniz buralardan alıp. Kanalımıza abone olmak isteyenler de her bütün video, bütün canlı yayınlarımızda söylediğimiz gibi açıklamalar kısmında, bu videonun açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız var. Oradan bizimle iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. WhatsApp grubumuzda hafta içi her gün hisseler veriyoruz. Borsayı en yakından takip ediyoruz. İvo Zeybek burayı altmıştan aldırdınız, seksen dörtten verdim sayenizde demiş. Yine altmış beşlerden alırsanız yine seksenlerden satarsınız burayı kısa vadede. Ama uzun vadede yüzlerin üzerinde e, satabilirsiniz. Şimdi Zedur'da enerjilerinde halka yeni arz olmuş hisselere hedef belirlemek biraz zor. Bu Kale Seramik için de geçerli. Biz Kale Seramik'in yüzlere kadar yolu var demiştik. Zedur için de şu an bir elli bir hedef belirlemek biraz zor. Bu yüzden sizlere yanlış bilgi vermeyin. Beğenilere de bir basalım arkadaşlar. Bu beğenilerimizi de bütün videolarımızda, canlı yayınlarımızda söylüyoruz ama sizler de lütfen unutmayın. Bizim beğenilere basın diye söylediğimizi unutmadığımız kadar sizler de inşallah beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Selam Cimas nasıl hocam, biraz yorumlar mısınız demiş. Ee, Cimas, Cimsa, Cimtaş bunlar çimento hisseleri. Ee, Oyak Çimento herhalde bugün de tavan yaptı. Sanırım ben geçen canlı yayınlarımda da tavsiye etmiştim. Yani çimento hisselerinde biz Ağustos ayı içerisinde hareketlilikler bekliyoruz arkadaşlar. Naten yüzde dört yüz bedelsiz var. Fikriniz önemli demiş. Enerji hissesi Naten sağlam bir hisse. Tabii onun ekürüsü Esen de öyle ama Naten e, bedelsizine girilir. Bedelsizden sonra da hareketlilikler yapar. Net, Naten, Kontür mesela Kontür de öyle. Arkadaşlar geçen sene bu vakitlerde Ağustos aylarına doğru e, bedelsize gitmiş idi. iki yüzlerde falan bölünmüştü Eylül'de ellilere düşmüştü. Tekrar bir sene geçti. Tekrar kontrolmatik iki yüzlere çıktı. Yani en sağlam hisseler içerisinde bana e, say diyeceğiniz iki hisse hangisi derseniz birincisi Naten, ikincisi Kontrolmatik. Bunlar sürekli kazandıran hisseler. Tabiri caizse on iki ay dört mevsim kazandıran hisseler. Naten, Kontrolmatik. Çimsa ne olur demiş. Çimsa e, biz e, otuzlardayken vermiştik. Çimsa iki yüzleri aşar. Çimsa'nın yolu uzun. Burada hareketlilik başladı mı demiş e, Volkan Karaslan. Zaten altmışlardan altmış küsürlerden alan herkes kâr edecek. E, seksenlerden dönüş yapmış. Satan satmış, satmazlarsa bu dönemde yine yüzleri çıkacak. Burva toplanır. Orta vadede burva toplanır. Kısa vadede de altmış küsürlerden toplanıp seksenlerden satılabilir arkadaş. Burva'da duranlar kesinlikle zarar etmez. Burva'da olup da kesinlikle zararına da satmayın.
Ben yeşilciyim. Yeşil ses tabii ki çift tanelere gidecek. Yeşil, yeşil ses için canlı yayınlar açmıştık. Ee, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da lütfen kanalımıza abone olsunlar. Kanalımızı, videomuzu paylaşalım arkadaşlar. Diğer arkadaşlara, diğer platformlarda İnşallah videomuzu, kanalımızı paylaşalım arkadaşlar. Ee, çünkü şu an e, WhatsApp'ta yazan kardeşlerimiz de lütfen video bittikten sonra, yayından sonra WhatsApp'tan yazarsanız e, memnun kalırız. Canlı yayında lütfen WhatsApp'tan yazmayın. Ee, yani kanalımızın daha fazla tanınırlığı olması, daha fazla e, çoğalmamız, kanalda birlikte olmamız, e, kanalla beraber, hisselerle beraber büyümemiz, kazanmamız hepimizin kârınadır. Bu yüzden videolarımızı paylaşalım, kanalımızı tavsiye edelim diğer arkadaşlara arkadaşlar. E, İnşallah hep birlikte önümüzdeki dönemde on binleri aştığı süreçlerde borsada güzel paralarda kazanacağız. Bundan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Biz yükselecek dediğimiz her dönemde bizlere köstek olmaya, düşecek diyen veyahut da millet elindeki malları sattırmaya çalışan bazı kesimler her zaman olmuştur. Borsadan anlamayan, borsadan korkan her zaman belli bir kesim olmuştur veya acemiler olmuştur, yeni başlayanlar olmuştur. Bunlara mal sattırılmıştır. Ama biz hiçbir zaman borsanın düşeceği veya sizlere mal sattıracağımız kanaatinde olmadık. Borsa yükselişlere başladı. Hala da yükselecek arkadaşlar. Bunun için bizleri takibe devam edin, videolarımızı takibe devam edin, videolarımızı paylaşın, kanalımızı diğer arkadaşlarınıza da tavsiye edin ki kimse zararda olmasın. Mustafa Sakarya, Tümosan ne olur demiş. Tümosan geçen seneki hareketliliğini yine yapar. Tümosan'da ben hareketlilikler bekliyorum. Tümosan'da toplanacak hisselerden, otomotiv hisseleri içerisinde toplanacak hisselerden birisi de e, Tümosan arkadaşlar. E, Manas, Akfen, Johnson ne zaman gider hoca demiş. İnşallah Ağustos ayında Manas ve Johnson'dan hareketlilikler bekliyorum arkadaşlar. Sayımcan, e, Petrokent e, hocam demiş. Onu kaçlardan aldı bilmiyorum ama Petrokent bölündükten sonra e, epey bir düştü. Turizm hissesi beklemek gerekir. Nereden aldığını da bilmek gerekir. Evet, şimdi sürekli hisseler soruyorsunuz ama canlı yayında tabii ki bakabilmek biraz zor. Veya sizlerin söylediğim bütününü cevaplayabilmek zor. WhatsApp'ta, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Elinizde zararda olan hisseleri WhatsApp grubuma da üye olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bütün canlı yayınlarımda, bütün videolarımın aşağı açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Oradan benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Endeksimiz de on binler üzeri bekliyoruz. Ağustos ayı. Hani bazı kesimler var yine. Tekrar altı bin liraya düşecek diyenler, altı bin beş yüz liraya satış olacak diyenler var. Ben bu Ağustos ayı içerisinde veya bu önümüzdeki süreçte çok ciddi bir düzeltme beklemiyorum arkadaşlar. iki yüz üç yüz gibi satışlar olur, her dönem olacaktır. Ama öyle beş yüz altı yüz bin gibi bir satışlar kesinlikle kesinlikle beklemiyorum. Rally başladı. Soluksuz sekiz bin lira aşar.
Ha, ara sıra ara satışlar olur. iki yüz üç yüz e, satışlar olur. E, ama öyle bin, bin beş yüz, tekrar altı bin dört yüz, altı bin üç yüzlere gelmesi imkansız bu dönemler içerisinde. E, biz ne dedik? altı bin iki yüzleri kırarsa yedi binler, yedi binlerden sonra sekiz binler soluksuz çıkacak. Tabii ara ara satışlar olacak. Bunlardan kesinlikle korkmayın ve zararına mal kaptırmayın. Hedef on binler. E, Aralık ayına kadar on binleri inşallah göreceğiz. Burada mühim olan güzel hisselerde bulmak, sağlam hisseleri alabilmek, güzel hisseleri, kar edecek hisseleri alabilmek. Bunun için de bizi takip edin. WhatsApp grubuma üye olun. Orada biz her hafta içi hem de elinizdeki hisseleri analiz edelim. Bizlerle beraber borsada yolunuza kazanmaya devam edin inşallah arkadaşlar. Beğenilere de bir basalım size zahmet. Şu an canlı yayında olan, bizi takip eden kişiler de lütfen bir beğenilere bassın arkadaşlar ve kanalımız ve videomuzu paylaşsın diğer platformlarda diğer kardeşlerimize inşallah tavsiye etsinler. Tümosan'ı söyledik. Yeşil hissesinde hakeza öyle. Abone olmayan, takip etmeyen arkadaşlar da lütfen kanalımızı takip edip bizlerden beraber kazanmaya devam etsinler. Bizler sizlere elimizden geldiği müddetçe güzel hisseler, kazandıracak hisseler e, vereceğiz. E, beğenilere de basalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Her gün canlı yayınlar yapmaya gayret ediyoruz. Her gün hisseler vermeye gayret ediyoruz. Bizleri takip edin. Bizlerle beraber, borsayla beraber yükselişler, takipler, kazanmalar devam edecek. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.